Arkadaşlar bugün sizlerleyiz ama ilk önce diyecek, diyeceklerim abone olun. Yaklaşma. Yaklaşma.
<laughs>
Uzaklaşma öyle. Şimdi bugün adı neydi ya burası?
Köfteci Celal.
Ha, Köfteci. Köfteci Celal'deki sırları açıklayacağız. Bir de bu Ninja Code, Ninja Code'daki samuraya benzemiyor mu? Bir göstersene kameraya. Dı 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 dı. Anlayanlar vardır. Tabi izliyorsunuz. Hadi gelin.
Arkadaşlar, şurada bir şey saklıyor olabilirler.
Hadi gelin arkadaşlar. Evet, bence bir şeyler saklıyorlar.
Oğlum
Oğlum ama korkuyorum bak. Bir şey falan çıkar.
bak şimdi adam arkada aslan var dedi.
Oğlum adamların...
Belki kafesidir ulan.
Oğlum...
Yavru aslan vardır. Bir de salıkmış.
Hı?
Oğlum bir de salık olsa uuu, altımızı ederiz.
Evet. Ay örümcek. Oğlum. Evet, evet arkadaşlar. Hmm.
Belki şuranın içinde gizli bir şey var. Beton var ama.
Buranın içinde mi?
Abi bir gelsene.
Ne oldu?
Neyse hadi gel.
Abi telefonu abi şey şey mi?
Boş verin. Sinem falan bir şeyler diyor. Hadi gel.
Verin işte, ondan telefonu benden de aldılar. Kerem oynamıyor diye.
Biz video çekiyoruz.
Sinem.
Hem siz çok oynadınız.
Sinem sen mi söyledin anne mi?
Biz video çekiyoruz.
Ben anne söylemedi, ben geldim.
Ya video çekiyoruz Sinem.
İstersen ona sorabilirsin.
Video çekiyoruz. Video ne veriyorsun? YouTube'da abi.
Video mu daha önemli, kardeşin mi?
Video
Ulan Sinem bir video çekiyoruz, hadi hadi.
Evet lütfen hadi. Bak kardeşim de önemli ama video da önemli. Video aile gibi.
Gel gel.
Birinci bizim ailemizden sonra gelen, evet.
Demek ki siz kardeşlerinizi sevin.
Seviyoruz.
Evet. Bilmiş bilmiş yürüyüşler.
Dudu. Evet.
Ve kardeşim Sinem.
Buna buna mutsuz bir müzik ekle.
<laughs>
Lanet olsun. Neyse hadi gel. Kardeşimi seviyorum, onu unutma. Hadi gel. Hadi gel. Senin nerede saklı?
Oğlum bunun içinde jeneratör gibi bir şey var.
Oğlum bayağı uzunmuş lan.
Pek anlamadım ama.
Oğlum bu ne lan? Ne yapmaya çalışıyorsunuz lan siz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Gel. İşte ben bu. Ben de gölge. Gölge stil. Bir dakika. Sayma.
Kim öyle?
Anne.
Ana.